Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda ışıklı bildirimi nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve erişilebilirlik ayarlarına giriyoruz. Açılan ekrandan gelişmiş ayarlara giriyoruz. Daha sonra ışıklı bildirim seçeneğine dokunuyoruz. Bu ekranda isterseniz bildirim geldiğinde telefonunuzun flaşının ya da ekranınızın yanıp sönmesini sağlayabilirsiniz. Ekran flaşını açtığınızda flaşın hangi renkte yanmasını istediğinizi sağdaki rengin üstüne tıklayıp seçebilirsiniz. Ayrıca flaşın hangi uygulamalarda çalışmasını istediğinizi de seçebilirsiniz. Ayarları yaptıktan sonra ön izle butonuna tıklayarak seçtiğiniz renkte ekran flaşının ya da kamera flaşının nasıl çalıştığını deneyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.